Arkadaşlar bu parçada bir sanatçı tanıtılmış eserleriyle beraber e, aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada söz edilen sanatçıya ait değildir denilmiş ardından. Şimdi baktığımızda zaten Gülünç Kibarlar, Cimri, Tartüf gibi eserleriyle doğrudan sanatçıya ulaşabiliriz. Bunun dışında töre ve karakter komedyası da e, ve bunun kurucusu olarak kabul edilen bir sanatçıdan bahsediyoruz. Bu anlamda ulaşacağımız isim komedi denildiğinde, dünya edebiyatı arenasında töre ve karakter komedisi denildiğinde arkadaşlar kimdir? Molière'dir. Molière Usta. Şimdi Kocalar Mektebi, Zoraki Nikah, Kibarlık Budalası, Hastalık Hastası. Tamamı bunların arkadaşlar sanatçımıza aittir. D seçeneğinde yer alan Venedik Taciri isimli eser ise kime aittir arkadaşlar? Shakespeare tabii ki. Shakespeare'e aittir arkadaşlar. William Shakespeare'e aittir. İngiliz yazar, oyun yazarı ve şairi olarak nitelendirebileceğimiz, düşünce insanı olarak nitelendirebileceğimiz William Shakespeare'e aittir. Cevabımız D olmalıdır. Yukarıda tanıtılan sanatçı ve ünlü eseri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir denilmiş. Bakalım arkadaşlar maddelerimize. Çağdaş romanın kurucusu kabul edilir. Çok önemli bir bilgi veriliyor arkadaşlar. Yani ilk e, romanın diyelim buna. İlk romanın yazarı. Romancı, şair, tiyatrocudur. İspanyol edebiyatının, dikkat edin çok çok kritik bir şey söyledi. İspanyol olması. Şövalye kahramanlık öykülerini konu edindiği eserleriyle büyük bir ün kazanmıştır. Şövalye romanı. Arkadaşlar çok önemli bir şey daha söyledi böylece. Şövalye, pardon, Şövalye romanı dendi. Arkadaşlar bu çok çok önemli. Tabii ki arkadaşlar e, yan kahramanlar arasında Sancho'nun da yer aldığı e, bir romandan bahsediyoruz ve onun yazarından bahsediyoruz. Yel değirmenleriyle mücadele eden, hatta o kadar ki artık kalıplaşmış bir kelime haline gelen bir ifade, bir deyim olarak bile nitelendirilebilecek bir sözcük tür kendisinin ismi ve kahramanının ismi tabii ki oradaki romanın ismi diyebiliriz. Sanatçımız Cervantes, on altıncı yüzyılda yaşamış olan İspanyol yazar ve onun yazmış olduğu Şövalyelik romanı olarak nitelendirilebilecek, aynı zamanda içerisinde birçok e, bilgiyi de bence hikmeti de barındıran bir eser Don Quixote isimli eseridir arkadaşlar. E, dünyanın ilk romanı, dünyadaki ilk roman, cevap A olmalıdır.
Bu soruda bazı sanatçılar verilerek başlanmış ve bu sanatçılarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilerek üç tane yargı verilmiş. Arkadaşlar sanatçılarımız Mallarmé, Verlaine, Valéry, Rimbaud, Baudelaire. Arkadaşlar bu sanatçılarımızın bir kere şair olduğunun vurgusunu yapalım. Bu sanatçılar şiir yazarak ünlenmişlerdir. Bu sanatçılarımız Fransızdır. Bu sanatçılarımız sembolizm akımının kurucuları ve en önemli isimleridir. Aralarında kurucusu vardır Mallarmé ve en önemli isimleridir arkadaşlar. Dolayısıyla Fransız edebiyatı sanatçılarıdır deriz. Sembolizm akımının temsilcileridir deriz. Şiir türünde eser vermişlerdir deriz. Arkadaşlar cevabımız bir, iki, üç yani E olmalıdır. Aşağıda verilen eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Goriot Baba, Vadideki Zambak Balzac'a aittir arkadaşlar, Fransız yazar. Hernani, Cromwell, Victor Hugo'ya aittir ki e, bu Cromwell'de özellikle romantizm akımının ilkelerini sunmuştu ön söz bölümünde. Üç Silahşörler, Monte Cristo Kontu Alexandre Dumas'a aittir. Değirmenimden Mektuplar, Pazartesi Hikayeleri isimli eser ise Alfred de Musset'e ait değildir arkadaşlar. Peki kime aittir? Alfonso Daudet'e aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Germinal Nana, naturalizmin kurucusu olarak nitelendirilebilecek ya da naturalizmin daha doğrusu en önemli isim olarak nitelendirilebilecek olan Emile Zola'ya aittir. Cevabımız D olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denilmiş sorumuzda. A seçeneğine baktığımızda realizmin yani gerçekçiliğin öncülerinden olan ve psikolojik roman türünün başarılı ürünlerini veren Stendhal, Kızıl ve Kara romanının da yazarıdır. E, doğrudur arkadaşlar. E, Kızıl ve Kara olarak da bilinir. Kırmızı ve Siyah olarak da bilinir eser. E, her ikisi de kabuldür. E, doğru bir bilgidir. B seçeneğinde naturalizm akımının kurucusu olan Emile Zola, eserlerinde kahramanlarını çevre koşullarına, soya çekim ve determinizm yasalarına göre incelemeyi denemiş, deneysel roman kavramını oluşturmuş, Toprak adlı romanı da kaleme almıştır denilmiş. Arkadaşlar Emile Zola'nın e, bir kere naturalist olduğunu, tabii ki determinist olduğunu, yani neden sonuç ilişkileri içerisinde romanlarını kaleme aldığını e, ve e, eseri e, bir laboratuvar ortamı, bir deney olarak gördüğünü, e, yazım aşamasını e, laboratuvar ortamı olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Kendisini de bir nevi bilim adamı olarak görmektedir sanatçımız. Bunları da eklersek tamamdır diyebiliriz. C seçeneğinde felsefi içerikli romanlarının yanı sıra varoluşçu felsefesi yirminci yüzyılda etkili olmuş bir sanatçı olan Jean-Paul Sartre, Bulantı adlı eserinin de sahibidir. Doğru bir bilgilendirmedir arkadaşlar. D seçeneğinde eserlerinde birey, hayatın anlamı, ölüm gibi konular üzerinde duran ve varoluşçu felsefeden hareket eden Albert Camus, Yabancı, Veba, Düşüş gibi romanları da yazmıştır. Özellikle sanatçının Yabancı isimli eseri bilinmektedir diye düşünüyorum.
E seçeneğine baktığımızda İngiliz edebiyatının dünyaca ünlü realist yazarlarından olan Charles Dickens, buraya kadar her şey doğru. Karakter betimlemede ve hikaye anlatmada oldukça başarılı olmuş. Buraya kadar da her şey doğru. Sinekler, Kirli Eller, Gizli Oturum oyunlarını da oluşturmuştur. Arkadaşlar bu eser, bu eserler Jean-Paul Sartre'a aittir. E, bu nedenle burada bir bilgi yanlışı vardır. Arkadaşlar Charles Dickens'a ait değildir. Charles Dickens'a örneğin Oliver Twist, örneğin Antikacı Dükkanı, Bir Noel Şarkısı, David Copperfield, Zor Yıllar, İki Şehrin Hikayesi, Büyük Umutlar gibi eserler Charles Dickens'a aittir. Sanatçının romanları, ama oyun alanında eser verdiğini şahsen ben bilmiyorum ya da çok ön plana çıktığını söyleyemem. Fakat bu eserlerin kesinlikle Jean-Paul Sartre'a ait olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Arkadaşlar bu parçada bir sanatçı tanıtılmış, eserleri verilmiş ve bu da ardından da aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada söz edilen sanatçıya ait değildir denilmiş. Şimdi Macbeth, Venedik taciri denildiğinde aklımıza bir isim geliyor arkadaşlar. O da Shakespeare. Yanlış yazıyor olabilirim ama idare edin lütfen. William Shakespeare'e aittir. İngiliz oyun yazarı, şair, düşünür olarak nitelendirebileceğimiz Shakespeare'e aittir arkadaşlar bu eserler. Ve ondan bahsedilmektedir. Dünyanın en büyük, en önemli oyun yazarlarından birisi olduğu kabul edildiğini ifade ediyor. Romeo ve Juliet Shakespeare'e aittir. Othello Shakespeare'e aittir. Hamlet Shakespeare'e ait. Kral Lear yine Shakespeare'e aittir arkadaşlar. Fakat Kibarlık Budalası dünya edebiyatında komedi denildiğinde akla gelen ilk isme aittir desem, tabii ki o da Molière'dir. Cevabımız bu nedenle B olmalıdır. Çünkü Kibarlık Budalası Shakespeare'e ait değildir. Molière'e aittir. Cevap B. Arkadaşlar bu soruda iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta da sanatçılar yer alıyor. Eşleştirmemiz isteniyor. Dışarıda kalan isim de eser de cevabımız olacak. Vadideki Zambak isimli eser Balzac'a aittir. Onun ünlü eseridir. Parma Manastırı isimli eser Stendhal'a aittir. Salambo isimli eser arkadaşlar Flaubert'e aittir. Ay Işığı isimli eser de Maupassant'a ait bir eserdir. Dördüncü sırada yer alan Germinal isimli eser ise arkadaşlar Emile Zola'ya aittir. Burada Emile Zola ikinci grupta yer almadığı için Germinal isimli eser, yani dört numara bizim cevabımız olacaktır. Cevabımız D'dir.
Arkadaşlar bu parçada bir sanatçı tanıtılmış ve şöyle denilmiş ardından: aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada söz edilen sanatçıya ait değildir? Şimdi parçamıza baktığımızda özellikle vurgu on dokuzuncu yüzyıl İngiltere ve bununla beraber iki şehrin hikayesi, Antikacı Dükkanı. Sanatçımızın en ünlü eserlerindendir bu ikisi de arkadaşlar. Sanatçımız bütün bu verilen önemli bilgilerin ardından şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki sanatçımız Charles Dickens'tır arkadaşlar. İngiliz yazar Charles Dickens. Oliver Twist Charles Dickens'a aittir. Büyük Umutlar yine öyle. David Copperfield Charles Dickens'a ait. Nicholas Nickleby Charles Dickens'a ait. Robinson Crusoe isimli eser ise yine çok ünlü bir eser aslında. Buradan da yakalayabiliriz diye düşünüyorum bunu. Robinson Crusoe ise arkadaşlar Daniel Defoe'ya ait. Daniel Defoe'ya ait. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Charles Dickens'a ait olmayan bir eserdir. Bu verilenler aşağıdaki akımlardan hangi, herhangi biriyle ilişkilendirilemez diyor. Hangisi? Ee, burada arkadaşlar baktığımızda ilki, yani bir numara diyelim biz buna. Bir numarada verilen eski Yunan ve Latin kaynakları meselesi klasizm ile alakalıdır. Yani onu birle eşleştirebiliriz. Buna iki numara diyelim. Konular milli tarihten, ulusal efsanelerden, Hristiyanlık mucizelerinden ve günlük yaşamdan alınır denilmiş. Bu da romantizm ile alakalıdır arkadaşlar. Daha sonrasında dikkat ederseniz yaşam tüm gerçekliğiyle çirkin, hatta iğrenç sayılabilecek yönleriyle denilmiş. Özellikle bu iğrençlik, çirkinlik e, vurgusuyla alakalı olarak naturalizm dememiz gerekir diye düşünüyorum. Yani üç numara arkadaşlar naturalizm. dört numaraya baktığımızda hayattaki olay ve kişiler açık ve yapmacıksız bir üslupla biçimsel güzelliğe önem verilerek aktarılır denilmiş. Bu da realizmdir arkadaşlar dört numara. Sembolizm hakkında bilgi verilmemiş. Sembolizm kapalı bir anlatım demiş olsaydı, musikiye önem verme, ahenge önem verme e, şeklinde aktarılsaydı, e, tül ardından bakma, gerçekleri olduğu gibi değil de e, biraz daha içselleştirerek aktarma şeklinde ifade edilseydi A diyebilirdik arkadaşlar. E, şey, sembolizm vardır diyebilirdik daha doğrusu. E, olmadığı için A diyoruz cevabımız. Arkadaşlar bu parçada bir sanatçı tanıtılmış bize. Özellikle eserleri tabii ki önemseyeceğiz. Bununla beraber hangi edebiyata mensup olduğu, edebiyat anlayışı bizim için çok değerlidir. Şimdi dikkat ederseniz tabii ki konular, ele aldığı konular, üslubu gibi uzayıp gider burası. Ama en kilit noktaları söylüyorum özellikle. Daha da şey söylenebilir.
Kırgızlarla alakalı olduğu, Kırgız edebiyatı sanatçısı olduğu söylenmiş ki en önemli bilgimiz arkadaşlar. Roman yazdığı iletilmiş. Bununla beraber e, en kilit noktalardan birisi arkadaşlar tabii ki Cemile isimli eseri verilmiş bize. Eserler çok netleştirir konuyu. Diğer meselelere baktığımızda arkadaşlar birçok yerde birçok sanatçı için belki de söyleyebileceğimiz bazı kavramlar. Tabii ki Kırgız meselesini zaten vurguladığımız için burada Sovyet Rusya içerisinde ezilen Kırgızlar, Ruslaştırılmak istenen Kırgızlar gibi gibi maddelere dokunmayacağım arkadaşlar. Yani aynı şeyi söylüyoruz. Orası tabii ki özel bir mesele. Burada arkadaşlar tabii ki özellikle Cemile isimli eseriyle biz bunun dışında Gülsarı isimli eseri olabilir. Beyaz Gemi isimli eseri olabilir. Selvi Boylum Al Yazmalım isimli eserini buraya dahil edebiliriz. Gibi arkadaşlar dahil dahil olabilir birçok eseri ki çünkü sanatçımız çok üretken bir isimdir arkadaşlar. Cengiz Aytmatov'dur sanatçımız. Bu nedenle cevap A olmalı. Arkadaşlar bize bir diyalog aktarılmış, okur ve yazar arasında olduğu söylenen. Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. Baktığımızda arkadaşlar ilk olarak okur Sefiller ve Monte Cristo Kontu'nu çok beğenmiştir denilmiş. Şimdi baktığımızda ne diyor okurumuz? Fransız edebiyatından Victor Hugo, Alexandre Dumas'ın tüm kitaplarını beğeniyle okudum demiş. Dolayısıyla Victor Hugo Sefiller e, ve Alexandre Dumas Monte Cristo eşleştirmesini de yapabildiğimize göre burada rahatlıkla A seçeneğinin olduğunu söyleyebiliriz. Yazara göre, yazara göre en büyük Fransız yazarlar Balzac ve Flaubert'tir denilmiş. Şimdi Goriot Baba Balzac'a aittir arkadaşlar. Madame Bovary de Flaubert'e aittir. Ve ne diyor? İle tanışma, tanışman lazım diyor. Çünkü Fransızların en büyük yazarını okumadan diğerlerine geçmen çok yanlış diyor. Yani bu iki isim en önemli, en büyük isimdir diyor. Dolayısıyla buraya da B diyebiliriz. C'de ne diyor? Okur bir tavsiye üzerine Victor Hugo'yu okumuş ve çok beğenmiştir. Lisedeyken bir hocamız da Jean Valjean'ın çok yönlü ve etkileyici bir karakter olduğundan bahsedince alıp, alıp okudum ve gerçekten çok etkilendim diyor. Arkadaşlar Jean Valjean hangi eserde karşımıza çıkıyordu? Sefiller. Sefiller kime ait? Hugo. Şimdi dolayısıyla ve lisedeki hocası anlatmış, tavsiye etmiş. Bunun üzerine okumuş e, ve beğenmiş, çok beğenmiş şeklinde. Gerçekten çok etkilendim diyor çünkü. Bu da söylenebilir. Dolayısıyla buraya da C diyelim. Okurun beğeniyle okuduğu eserlerin yazarları realizm akımından etkilenmiştir. Ne diyor? Aynı zamanda şimdi, e, burada okurun Beğeniyle okuduğu eserlerin yazarlarına. Hocana katılıyorum. Bunun yanında ben sana Savaş ve Barış, Suç ve Ceza yazarlarını da okumanı tavsiye ederim dedi. Dikkat ederseniz. Burada da yazar Rus edebiyatından Dostoyevski ve Tolstoy'u okumasını da tavsiye ediyor kendisine. Şimdi ne yaptı? Savaş ve Barış Tolstoy'a ait. Suç ve Ceza da Dostoyevski'ye ait arkadaşlar. Fakat burada D seçeneğinde ne dedi? Bu kısmı için yazarın sözü için E diyelim buraya. Buraya notumuzu düşelim. Realizm dedi arkadaşlar. Peki Hugo realist mi? Hayır. Victor Hugo realist değil. Nedir? Romantizm akımından etkilenmiştir. Daha doğrusu onu kurmuştur hatta. Romantizm arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Okurun beğendiği sanatçıların tamamı realist değildir. Cevap D. Grup Düşünceleri Bahar, Yürektedir Sözün Kökü, Dostluk Namesi isimli eserler Bahtiyar Vahapzade'ye aittir arkadaşlar. Ve bu eserler şiir alanında ortaya konmuştur. Sanatçımız milli bir duruş sergilemiştir. Özellikle hatta halkın şairi olarak da nitelendirilmektedir. Azeri toprakları içerisinde halkın şairi olarak nitelendirilmektedir. Çok fazla eser vermiştir. yetmişe yakın arkadaşlar eseri vardır. Bilimsel eserlerde ortaya koymuştur sanatçımız. Şimdi baktığımızda bu eserlerle ilgili olarak şiir türünde kaleme alınmıştır diyebiliriz. Bahtiyar Vahapzade'ye aittir diyebiliriz. Divan edebiyatı geleneğine göre yazılmıştır diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Milli bir anlayış içerisinde Azeri Türkçesiyle kaleme alınmıştır. Divan şiiri etkisi söz konusu değildir. Geleneksel şiirden ve modern şiirden yararlanmıştır şairimiz. Bu nedenle bir ve iki demeliyiz. Yani cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar edebiyat dersinde bir takım konuşmalar, öğrencilerin yorumları, öğrencilerin konuşmaları aktarılmış bize e, temsili olarak. Bu konuşmalardan yola çıkıldığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. Şimdi isterseniz seçenekler üzerinden gidelim. Barış, klasizmin evrensel olduğunu vurgulamıştır denilmiş. Barış'ın konuşmasına bakalım. Klasizm de diyor akıl ve sağduyu önemlidir. Çünkü akıl en büyük rehberdir. Dikkat edin, bireysel ve yerel olanın değil genel olanın dedi. Belli bir zamanın değil tüm zamanların ifadesini kullandı. Yani kısacası evrensel olduğunun vurgusunu yaptı. Doğrudur. Elif'in bahsetmiş olduğu Cromwell adlı eser Victor Hugo'ya aittir denilmiş. Evet arkadaşlar, e, Victor Hugo'ya aittir bu Cromwell isimli eser. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu zaten Victor Hugo ile ilgili bilgilerimizden kaynaklanmaktadır. Kısacası doğrudur.
Elif'in bahsetmiş olduğu akım realizm akımına tepki olarak doğmuştur. Elif neden bahsetti? Akımın kurucuları, kuralları Cromwell adlı eserin ön sözünde belirtilmiştir diyor. Şimdi e, bu eser Victor Hugo'ya ait dedik. Cromwell, Victor Hugo nedir? Bu sanatçımız arkadaşlar bu eserin ön sözünde romantizm akımının ilkelerini ortaya koymuştur. Realizm akımına tepki olarak mı doğmuştur peki romantizm? Hayır. Klasizm akımına tepki olarak doğmuştur. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız C olmalıdır. Ersin'in dile getirdiği akım sembolizmdir denilmiş. Arkadaşlar Ersin'e bakalım. Ersin sanat için sanatı benimseyen bu akımda anlam açıklığı yerine güç anlaşılan, her okuyanın kendine göre, göre yorumlayabildiği bir anlayış vardır. İmgelere ve mecazlara dayalı bir anlatım tercih edilmiştir. Tabii ki sembolizmdir arkadaşlar, doğrudur. Berkan'ın bahsetmiş olduğu roman Mavi ve Siyah'tır. Berkan neden bahsetmiş bakalım. Realizm akımından e, tanımını yapmış. Daha sonrasında Halit Ziya Uşaklıgil Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk realist romanı kaleme almıştır denilmiş. Mavi ve Siyah verilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Eşleştirmemiz ve açıklamamız. Cevabımız C'dir. Çünkü romantizm akımı klasizm akımına tepki olarak doğmuştur. Naturalizm akımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Determinizm anlayışını romana getiren bu akım on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Determinizm arkadaşlar neden sonuç ilişkisiyle ortaya konulması her şeyin. Bir başka ifadeyle biraz daha bilimsel yaklaşmak ve aynı nedenler sağlandığında, aynı ortam sağlandığında aynı sonuçların ortaya çıkacağı düşüncesidir de diyebiliriz bunu. Ve doğrudur naturalizmi, naturalizm için bu söylenebilir arkadaşlar. Eserlerde hayat bütün yönleriyle anlatılır, her yönüyle. Bu anlamda derinlikli olarak anlatılır, çirkinlikleriyle anlatılır diyebiliriz, doğrudur. Sanatçı yapıtlarında hayatı çirkin, hatta iğrenç yönleriyle, tüm gerçekliğiyle yansıtır. Doğrudur. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Çünkü özellikle çirkinliğiyle, iğrençliğiyle ifadesi bizim için değerlidir arkadaşlar. Naturalizmin vurgusu yapılmaktadır bu şekilde. Roman kahramanı toplumun hangi kesimindense o kesimin ağzıyla konuşturulur. Bu anlamda da gerçekçilik sonuna kadar e, gerçekçiliğe sadık kalınır demek mümkün. Eserlerde büyük bir iyimserlik hakimdir denildiğinde bende hafif bir tebessüm oluşuyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bütün çirkinliğiyle, iğrençliğiyle yansıtılacak ve yine de bir iyimserlik olacak. Böyle bir polyanlacılık naturalizm akımında yok arkadaşlar. Kesinlikle e, tam aksine kötümserlik hakimdir. Karamsarlık hakimdir. Ne derseniz diyebilirsiniz burada. Cevabımız bu nedenle E olmalıdır. Burada e, bir yanlış ifade vardır. Bu söylenemez.
Bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parçadan hareketle şairin şiir anlayışı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Parçamıza bakalım öncelikle. Şiirin asıl özelliği duyulmaktır. Şiirin dili musiki ile söz arasında ve sözden ziyade musikiye yakındır. Yani bu dil bir açıklama vasıtası olmaktan ziyade bir telkin, yani empoze etme, bir duygu veya düşünceyi aşılama vasıtasıdır. Ve şiirde musiki anlamdan önce gelir. Bu bakımdan kelimeler şiire anlam değerlerinden çok musiki değerleriyle girerler. Şiirin anlam bakımından açık olması zaruri değildir. Dikkat edin. Şiirin doğduğu yer şuur altıdır. Konu ise sadece terennüm için bir vesiledir. Şiirde müzikal ögeleri ön plana alır mı? Evet, alır kesinlikle. Hatta bu kadar çok musiki kelimesinin, müzik kelimesinin geçtiği belki de başka bir metin yoktur. Şiirde önemli ölçüde telkin yeteneği arar. Şimdi ne dedik zaten burada altını çizdiğimiz bölümlerden birisi olabilir. Şiirde özellikle e, terennüm vesilesi olduğunu söyledik. E, bir açıklama vasıtası olmaktan ziyade bir telkin empoze etme, bir duygu veya düşünceyi aşılama şeklinde altını çizmişiz bu bölümünde. Telkin yeteneği aradığını belirttik. Şiirin kaynağının bilinçaltında olduğuna inanır. Ona biz şuuraltı dedik burada. Şuuraltı, bilinçaltı doğrudur. Şiirde anlam açıklığını ikinci planda görür. Ne dedi? Şiirin anlam bakımından açık olması zaruri değildir. Yani zorunlu değildir dedi. Dolayısıyla bu da söylenebilir. Şiirde konuyu özellikle önemser ismini, ifadesini ise kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü hatta parçanın bunun üzerine kurulduğunu da söylemek mümkündür. Yani konuyu tamamen geri plana attığını hatta ifade etmek mümkündür. Bu nedenle E seçeneği söylenemez. Daha doğrusu beş seçeneği, beşinci yargı söylenemez. Doğru değildir. bir, iki, üç ve dört söylenebilir. Bu da E seçeneğinde vardır. Cevap E olmalıdır. Düşüncelerini bu şekilde açıklayan bir şairin aşağıdaki sanat akımlarından hangisini benimsediği veya hangisine yakın olduğu söylenebilir. Şimdi şiirin asıl özelliği duyulmaktır dedi. Bu andan itibaren çok ciddi bir adım atmış oldu arkadaşlar. Şimdi Paul Verlaine'ın bir şiiri vardır arkadaşlar. Eğer okumadıysanız muhakkak okumanızı isterim. Şiir sanatı. Onda şöyle başlar. Musiki her şeyden önce Musiki. Yani ne diyor? Ritim diyor, ahenk diyor, duyulması diyor bir şeylerin, hissedilmesi diyor, tadılması diyor bir nevi. Musiki aracılığıyla. Dikkat edin, devamında da benzer bir şeyler söylüyor. Şiirin dili musiki ile söz arasında ve sözden ziyade musikiye yakındır diyor. Bence bu anlamda ciddi olarak bir e, işaret verdi arkadaşlar. Hangi akıma? Mus- musiki ile özellikle tabii ki sembolizm arkadaşlar ciddi anlamda bir göz kırptı. Bunun dışında çünkü kalan akımlara baktığımızda ne klasizmde, ne parnasizm, ne fütürizm, ne romantizmde bu derece bir musiki kavramının öne çıkartıldığını söyleyemeyiz. Ve devam ettiğinde de yine aynı şekilde devam eden bölümlerde de yine musiki vurgusu yapılmaktadır. Anlam değerinden çok musiki değerleriyle girerler diyor sözcükler. Şiirin anlam bakımından açık olması zaruri değildir, zorunlu değildir. Şiirin doğduğu yer şuur altıdır. Konu ise sadece terennüm için vesiledir denilmiş. Arkadaşlar bu tabii ki e, sembolizmdir. Konuyu önemsemez, anlamı geri plana atar. Önemli olan duyuştur, e, duyulmasıdır, hissedilmesidir şiirin diyoruz. Cevabımız bu nedenle A olmalıdır.